Buyurun hocam, Şia'nın genel olarak temel inanışları nelerdir?
Evet, Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Şia'nın temel inanç unsurlarını birkaç başlık altında incelememiz uygun olur. Bunlardan birincisi ve en önemlisi imamet meselesidir.
Evet hocam.
İmamiye Şiası, imametin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından dile getirilmiş, efendim sınırları, ölçüleri tayin edilmiş, kendisinden sonra kimlerin imam olacağına dair kesin bilgiler verilmiş bir meseledir Şiilere göre.
Evet.
Hatta daha önce söylemiştik, Hazreti Fatıma validemizin elinde kimlerin imam olacağına dair bir liste vardır. Bu liste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından tayin edilmiş olan imamların isimlerini ihtiva eder ve vahye dayanır bu liste.
Mushaf-ı Fatıma diye.
Mushaf-ı Fatıma diye bilinen bir mushaf var.
Evet.
İnşallah detaylarına gireriz vakit olursa.
Evet hocam.
Şimdi İmam Hümeyni diye ifade edilen, öyle anılan 1979 İran devriminin manevi önderi Hümeyni, pek çok Caferi, İmami, alim gibi pek çok eser yazmış. Bu çerçevede Şia'nın inanç unsurlarına ve fıkhiyatına dair de eserler vermiş.
Evet hocam.
Bunlardan birisinde imamet meselesini anlatırken aynen şöyle diyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor, Bi'setin ilk başlangıcından itibaren, yani peygamber olarak görevlendirildiği ilk günden itibaren tek bir hedefe yönelmiştir. O da imamet sistemini oturtmak.
Evet. Yani Hira ile başlamıştır diyor. Evet hocam.
Evet, evet, evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en önemli, en birincil amacı budur onlara göre. İmamet sistemini ve imamları tayin etmek ve bu müesseseyi yerleştirmek.
Evet.
Şimdi biz tabi burada Şiilerin inanç unsurlarını sadece zikredip geçmeyeceğiz.
Evet.
Bu inanç unsurlarını özetle de olsa tartışmaya tabi tutmamız lazım.
Evet hocam.
Şimdi eğer gerçekten böyle bir şey olduysa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bi'setin başlarından itibaren birincil hedef olarak imametin yerleştirilmesini tayin etti ve bunun için gayret ettiyse, neden acaba Mekke dönemi boyunca, arkasından Medine dönemi boyunca hiçbir zaman mesela tevhid üzerinde durduğu kadar, mead ahiret üzerinde durduğu kadar, nübüvvet üzerinde durduğu kadar bu mesele üzerinde neden durmadı?
Evet.
Şiilerin imamet meselesini söz konusu ederken dillerine pelesenk ettikleri iki tane delilleri var. Bir, Gadir-i Hum hadisesi, iki, Kırtas hadisesi. Şimdi bakıyorsunuz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin 23 senelik peygamberlik dönemi boyunca Birincil amacı olacak imamet meselesi.
Evet.
Ve fakat bu mesele için sadece ve sadece iki tane yerde iki tane şey söyleyecek. Bunların da ne anlama geldiği, ne için söylendiği son derece tartışmalı.
Yorum açık. Tabii.
Şimdi normalde bir peygamberin misyonu, eğer böyle bir misyonu varsa, bunu hayatının ilk gününden itibaren olabildiğince açık seçik bir biçimde ümmetine tebliğ etmesi değil midir?
Evet hocam. Peygamberin haşa korkacağı bir şey mi var yani?
Asla vazifesi budur, misyonu budur çünkü onlara göre.
Bir şey yok. Vazifesi. Yani çünkü Kur'an-ı Kerim'de eğer diyor hocam biz onu şah damarından yakalarız ya, bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tamamen vahiy altında. Hiçbir şey haşa ve kella tebliğ sıfatına aykırı zaten yani.
Elbette yani böyle bir şey söz konusu değil.
Gizleyemez yani. İmkanı yok.
Bunu dersek haşa onun peygamberliğini tartışma konusu yapmış oluruz. Bizim imanımız gider. Allah korusun yani.
Nerede yani? İmamet nerede diye sormamız lazım değil mi hocam?
Şimdi soruyorsunuz, imamete deliliniz nedir? İki tane delil. Biri Gadir-i Hum, biri de Kırtas hadisesi.
Kısaca bir değinelim hocam. Tekrar bir daha.
Değineceğiz inşallah. Peki diyorsunuz yani 23 senelik peygamberlik dönemi boyunca neden Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ağzından şöyle bir cümle duymadık? Ey insanlar, benden sonra size 12 tane imam gelecek. Ali'den başlayıp Muhammed Mehdi'ye kadar 12 tane imam. Bunlara itaat edin, bunlara isyan etmeyin. Bunlara itaat bana itaattir. Bana itaat Allah. Neden böyle bir netlikte bir şey görmüyoruz?
Yani.
Son derece tartışmalı, son derece delaleti tartışmalı hadiseler üzerinden bunu götürüyorlar ki şimdi onu görelim.
Evet hocam.